Seçilmişlerimiz, halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün Kürt Gazeteciler Günü'nü kutlayarak başlayalım. Yüz yıldan fazladır süren bir mücadelenin içerisinde özgürlerimizin gününü kutlarına kurulmuş olan politikaların toplumlara girmesinin zamanı geldi. İşlerimiz düştü. Bizler artık bu kanın durmasını istiyoruz. Biliyorsunuz yirmi bu çağrı gerektiğini, var olan politikaların artık bir anlam ifade etmediğini, bu halkın bir arada yaşamasının örgütlenmesi gerektiğini söyledi. Bu çağrı sadece Kürdistan'da değil, sadece Türkiye'de değil, çağrı değildi arkadaşlar. Bu mücadelenin içerisine girdi. Biliyorsunuz sosyal medya yoluyla yapıyoruz. Bu çağrı o kadar önemli bir çağrı ki bizler şöyle bir karar aldık. Amed'de başlayacak olan iki yüz yetmiş beş bin haneyi anlatacağız. Hem de halkımızın bu çağrıyı halka ulaştırırken halkımızın da fikrini alacağız. Siyasi görüşüne, etnik yapısına bakılmaksızın halkımızla birlikte bir arada yaşamanın nasıl olması gerektiği noktasında bir çalışma yapacağız. Amed'de on yedi ilçemizde birlikte bugünden itibaren süreçle ilgili bilgi vereceğiz. Aynı zamanda bu süreçle ilgili, yani değişim ve dönüşüm süreciyle ilgili halkımızın fikirlerini alacağız. Ve biz herkesin kendi kimliğiyle, kendi diliyle, Kürt nasıl ki yirmi yedi Şubat'ta Kürt Halk Önderi, o zaman bizim toplumu inşa etmektir. Bir seçim çalışması değil arkadaşlar bu. Bu bir süreç çalışmasıdır. Ve biz bu süreci halkımızla birlikte halkımızı yapacağız. Çünkü artık bu saatten sonra kana göz yaşamasına ihtiyaç vardır. Bu çağrı öyle sıradan bir çağrı değil derken şunu söyledik. elli yıllık çatışmalı süreçte nice canları kaybetmeye tahammülümüz yok. Bu saatten sonra Türkiye halkları, Kürt halkı, Türk halkı hep birlikte bu süreci gerçekleştireceğiz. Bugün burada hep birlikte bunun startını veriyoruz. Serkeftin diyoruz arkadaşlar.
Hem yine dördüncü defa İmralı'ya bir ziyaret oldu. Hem de e, hükümet kanadından da süreçle ilgili bu ayın sonuna kadar gelişmelerin olabileceğine dair bir açıklama yapıldı. E, bu iki gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra bize nasıl sinyaller verir?
Evet, Sayın Öcalan bir cümle kurmuştu. Çok önemliydi bu. Bizler sokak sokak örgütlenmeliyiz ve değişim dönüşüm sürecini başlatmalıyız demişti. Biz bu süreci başlatıyoruz. Muhatapları şu anda kendi arasında görüşmeleri yaparken o muhatapların yapmış olduğu görüşmeleri güçlendirmek için de bizim şu anda ev ev halkımızla birlikte bir örgütleme çalışması gerçekleştireceğiz. Mutlaka muhataplar kendileri şu anda yaptıkları görüşmeler neticesinde bazı açıklamalar yapacaktır. Ama bizim görevimiz bu süreci halka anlatmaktır. Bu süreci halkla birlikte örmektir. Bu süreci masada güçlendirebilmektir.
Spas.
Değerli basın emekçileri, teşekkür ediyoruz.
Üç, üç.